Camilerde, minberlerde, televizyonlarda tevhid anlatılmalı. Bugün nesil, insanlık tevhidi bilmiyor. Farkında olmadan küfre gidiyor. Tevhid dediğimiz şey Allah'ın vahdaniyeti. Bugün bir şarkıda bile Allah'ın vahdaniyetini inkar ediyor adam. Af buyurun, geçen bir şarkı duydum, diyor sana taptım Allah gibi. Ne diyeceksin bu insana? Ne diyeceksin? Dolayısıyla camilerde tevhid anlatılmalı. Camilerde tağut anlatılmalı. Tağut nedir? Bak yine söylüyorum. Allah'ın hükümlerin dışındaki bütün sistemler, bazen tağut bir sistem olur. Bazen tağut şeytan olur. Bazen tağut bir insan olur. Allah'ın hükmünün dışındaki her şey camilerde anlatılmalı. Ama camilerde ne anlatılıyor? Çiçek haftası, boncuk haftası, orman haftası, ağaç haftası, turizm haftası. Dolayısıyla nesil camiye gelmiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gününde camilerin kullanımına bir bakın. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam camiler hep dolu. Resulullah'ın camisi Mescid-i Nebevi hep dolu. Ashab-ı Suffalar var, Suffe. Ashab-ı Suffe. Camiden ayrılmıyorlar. Sayıları 40 ile 70 arası. Vahiy yazıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarını yazıyorlar. Ashab-ı Suffe. Bugün biz sofralarımızı suffeye çevirmedikçe İslam'ı getiremeyiz. Evimizdeki sofralarımız suffe ashabı gibi olacak.